Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. İki tane Yunus balığı görüyorum arkadaşlar. Biri öbür taraftan, biri bu taraftan süzüyor arkadaşlar. Siz de ortadasınız. İki kısmı arasında kalabilirsiniz. İyi değerlendirin diyorum. Şurada da toplar var arkadaşlar. Bakın sanki denizdesiniz. Deniz topları gibi denizde, su üzerinde bakın. Şurada da ince uzun boylu biri var arkadaşlar. İki adım ondan gelmiş olabilir. Üçüncü adım beklemişsiniz, kalmış olabilir arkadaşlar. Bir adım da siz atacak gibisiniz. Bakın adımı atınca böyle kale gibi, yani yuvanızı kurabilirsiniz arkadaşlar. Hep sizden bir adım bekleyen biri var. Siz de bu adımı atacak gibi duruyorsunuz. Bakın bu adımı atınca böyle kale gibi yuva kurabilirsiniz arkadaşlar. Gözyaşları döktüğünüzü, çok ağladığınızı, yeni yeni kendinizi toparladığınızı görüyorum arkadaşlar. İzleyen niyetine dediğim için uyan kısımlarını alın. Uymayan kısımları evrene yollayın. Arkadaşlar bakın güvendiğiniz insanlar tam sizi başınızdan ezdiğini görüyorum arkadaşlar. Bakın kime güvendiyseniz şuradasınız bakın. Şurada böyle uzanmışsınız, başınızda durduğunu görüyorum arkadaşlar. Sizin üzerinizden geçinen insanlar var bakın. Sizi başınızı ezmiş, sizin hayatınızda kalp bakın kalbinizi, sevgini alıp gitmiş biri olabilir. Bakın size arkadaşınız da sizden ayrıldı ki bu kadından evlenmiş olabilir arkadaşlar. Yani evlenecek de olabilir bir durum var arkadaşlar. Şurada da sıkıntılı halleriniz var. Bakın dans eder vaziyettesiniz ama içinizde böyle bir sıkıntılar var arkadaşlar. Kimseye anlatamıyorsunuz. Ya ki sizin elinizden alıp gitti mutluluğunuzu, mutlu olacağım dedi. Gelinlik de giymiş olabilir. Bakın evlenmiş de olabilir. Uyan kısmını alın. Kalp sizden yana bu insanı bakın gitmiş ama kalp siz elinizde bakın. Tersinden tutuyorsunuz arkadaşlar. Bunu dönüşü var bakın. Dönüş var arkadaşlar. Ortada büyü gibi bir şey var ki almış götürmüş. Bakın şurada da el var. Böyle dua açan birisiniz arkadaşlar. Sürekli dua okuyorsunuz. Mum yakıyorsunuz arkadaşlar. Bakın bir tane mum yaktığınızı görüyorum. Arkadaşlar bakın <laughs> içinizde sıkıntılar atıyorsunuz. Bakın. Şurada da en sonunda bakın beraberlik var arkadaşlar. Şöyle oturuyorsunuz. Bakın elinizde de çiçeğiniz var. Görüyor musunuz? Karşı tarafı yüzü tam çıkmamış biri var. Yani şu anda yüzünü saklıyor olabilir arkadaşlar. Tam inanmadığınız biri hayatınıza girebilir. Yani bundan olmaz dediğiniz hayatınıza alabilirsiniz. Yani başta güvenmediğiniz biri sizin güveninizi kazanabilir. Arkadaşlar şurada ikili konuşmalarınız var arkadaşlar. Konuşacaksınız ama ki böyle bir araya geleceğiniz zaman alabilir. Yani 34 rakamı görüyorum. 34 gün içinde böyle bir araya gelebilirsiniz. Böyle burada bir erkeği evli bağlı olarak görüyorum. Bakın evli ile ise buradaki erkek evli ise 34 gün içinde size dönüşü olabilir arkadaşlar.
Bakın şurada da görüyor musunuz ya, yaşı büyük bu anneniz sürekli dua okuyor arkadaşlar bakın. Seccadenin üzerinde oturan bir kadın görüyorum. Bakın başörtülü sürekli dua okuyor. Yanında da oturan iki tane bebek görüyorum arkadaşlar. İki tane bebek de yanındalar. Yani iki bebeğe sahip çıkmış kadın olabilir arkadaşlar. Üç kişi arkadaşlar. Üç tane kapı, üç tane kapıdan üç kişi çıkıyor. Böyle ince ince böyle kısa kısa üç yola gidip gelebilirsiniz arkadaşlar. Gittiğiniz yerde de dikkatli olun. Yani gözler sizin üzerinizde toparlayabilirsiniz. Bakın ayağınız altına nereye adım atıyorsunuz arkadaşlar. Yani birine iyilik yapacağım derken de kendiniz kötülük görmeyin. Çünkü belinizi incitebilirsiniz. Dikkatli olun. Ağır kaldıracağım derken beliniz tutulmuş bakın. Şurada da deniz feneri görüyorum arkadaşlar. Uzun zamandır aydınlığa çıkmayan, aydınlığa erişemediğiniz şey aydınlığa çıkıyor, aydınlanıyor yani. Doğru yanlışı anlıyorsunuz arkadaşlar. Deniz fenerinde böyle bir durum var. Arkadaşlar şurada da biri geliyor sırtında çuvalıyla arkadaşlar. Bir sürü derdi var. Bir kapınızı hemen hemen çalabilir. İstemeden de olsa çatı kapı gelebilir. Bir sürü derdini size anlatabilir arkadaşlar. Şurada da 3-4 kişi böyle oturuyorlar arkadaşlar. Masa başı oturması var. 3-4 kişi oturuyor. Şurada yeme içme böyle bir durum var. Arkadaşlar beklediğiniz haber var. Gecikmiş olabilir. Horozunuz çıkmış. Bakın gecikmiş ama geliyor arkadaşlar. Sizin için en hayırlı olarak geliyor. Şurada da iki kişi beklediğini görüyorum. Bakın üç köşeni, yani böyle üç köşenin ağzında iki kişi, yani üç tane yolun ağzında iki kişi beklediğini, siz de karşıda beklediğinizi görüyorum arkadaşlar. Böyle toparlanıp cümbür cemaat bir yere gidebilirsiniz arkadaşlar. Üçlü vakitlerde bir yere gidişiniz var arkadaşlar. Üçlü vakitlerde. Burada da iki kadın var arkadaşlar. Bakın saçları kıvırcık, omuzlarından gelen, yani sizi yönlendirmeye çalışabilir. Dikkatli olun. Bakın şurada da köpeğiniz var arkadaşlar. Köpeği yüzü tam çıkmış. Yeni dostluklar olabilir, yeni aşklar olabilir arkadaşlar. Şurada köpeğinizin yüzü tam çıkmış. Yeni dostluklar, yeni aşklar üçlü vakitlerde 2 de var. Şurada 23 olabilir arkadaşlar. Böyle bir durumda bir araya gelip konuşmanız var. Bakın görüşmeniz var arkadaşlar. Hayatınızı alacak kişinin yani bakıyorsunuz evlenmiş ayrılmış biri, ya ben bunu istemiyorum diyorsanız da karşı taraf zaten size aşık gibi çıkmış arkadaşlar. Yani evlenmiş ayrılmış da olsa sizin kalbinizi kazanmaya çalışan bir erkek görüyorum ben burada. Kadınsanız da buradaki erkek, erkekseniz de kadın olarak algılayın. Şurada da bakın ince böyle yollar var arkadaşlar. Sanki tarla ortasında bir tane sizsiniz arkadaşlar. Yalnız olduğunuzu, kendiniz yalnız hissettiğiniz zamanlar geçirdiniz. Yani kimse size destek olmadığını biliyorsunuz şu aralar.
Pişmansınız da keşke ben de kimseye şey yapmasaydım. Bakın başınız sıkıştığını görüyorum, size fayda gelmediğini. Şu anda biraz sıkıntılar yaşadığınızı, karşı taraftan beklediğiniz bir şeyler gelmediğini, yani destek olacak derken bunlar da kendi yollarında, kendi ailesi için bir şeyler yaptığını görüyorum arkadaşlar. Şurada anneniz olabilir. Annenizle ablanız arasında kalıyorsunuz. 3 rakam, 2 rakam arkadaşlar. 32 yaşlarındaysanız arkadaşlar yakında bakın hayatınıza birini alabilirsiniz. Kalp var. Yeni açılış var. Yeni böyle tanışma, yeni yönelim, yol kenarında tanışma. Yani uzun bir yolculuk kenarda yolu, bakın tren yolu olabilir arkadaşlar. Böyle bir yolculukta tanışma olayınız var bakın. Bir şeyleri paylaşıyor öyle, misal diyeyim su içer misin falan, böyle bir durumla böyle ilerleyecek bir ilişki var arkadaşlar. Daha yukarı doğru gidecek gibi böyle bir durum var arkadaşlar. Birinden tanışma olayınız olabilir. Siz de başta ondan etkilenmeyeceksiniz. Cana yakın böyle yengeç burcu, balık burcunda olabilir. O ince uzun olarak çıkmış terazi de, terazi, kova böyle çok şey yatkın yani. Bu burçlarda olabilir. İnce, zayıf, uzun boylu olarak çıkmış. Şurada da mum taşıyorsunuz arkadaşlar. Bakın yanan mumu elinizde tutmuşsunuz böyle. Taşıyorsunuz arkadaşlar. Yani yolunuzu artık hangi tarafa gideceksiniz? Sizin hayrınıza olacak yolları seçeceksiniz arkadaşlar. Şunu kalbi kırılmasın, şu kadar paraya idare edeyim, şunu könglü bozulmasın, bu kadar maaşla da idare edeyim. Öyle bir durum yok. Artık böyle kendi kararını verebilirsiniz. Yani diyebilirsiniz ya bu ay bu sene araba almayayım sonra alayım. Öyle artık kendiniz durdurmuyorsunuz arkadaşlar. Alacaksam alacağım, almayacaksam almayacağım diyebilirsiniz canlarım. Abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmeyi, beğenme tuşu basmayı. Arkadaşlar bakın şurada uçan kuş var. Bakın kuş ağzında çiçek geliyor arkadaşlar. Bu haber yani. Bakın görüyor musunuz? Uçan kuşunun ağzında çiçeğiniz var. Haberleşme var arkadaşlar. Bakın şurada da görüyor musunuz? Bakın. Ağaç alan, bakın ağaç alanı altında da oturan 4 kişi var arkadaşlar. Böyle bir bakın köl kenarı gibi bir yere böyle davet edilebilirsiniz ya buraya siz gidebilirsiniz arkadaşlar bakın. Şurada da balığınız var. Balık ağzını açmış. Bakın iki de yavru balık görünüyor arkadaşlar. Bir tane büyük dileğiniz oluyor. Arkasına iki küçük dilek arka arka oluyor. Balığı iki tane yavrusu var. Şuradaki kuş da ağzında çiçek ne yani adım geliyor arkadaşlar. İstediğiniz adım bakın. Çok mutluluk size uzak değil. Şurada da bir kadın var arkadaşlar. Saçını yukarıya toplamış bakın. Görüyor musunuz? Önünde de kuş var, görüyor musun? Beklediğiniz haber geliyor arkadaşlar. Sanki kendi kendinize mi konuşuyorsunuz, kuşa mı konuşuyorsunuz? 6.
Hisleriniz çok kuvvetli arkadaşlar. Karşı tarafa yani ben buradayım, ben buradayım diye bir şey bilgi veriyorsunuz. Karşında aklı fikri sizde. Mecburiyetten önü kapalı arkadaşlar. Mecburiyetten önü kapalı bu insanı gelemiyor. Bakın gelecek gibi duruyor. Bir ay falan zaman alabilir. Bakın karşı karşıya gelip konuşacaksınız yüz yüze. Bakın yalnız kalacağını hissetmeyin. Yüz yüze gelip konuşuyorsunuz arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? İkinizin takdiriniz bir olarak görüyorum. Zaman gelir birleşme var arkadaşlar. Şu anda küs olsanız da bakın iki insanı yüzünden küslük girdi yine aranıza. Üçüncü insanları yüzünden biraz şey olduğunu görüyorum. Arkadaşlar uzun yoldan gelen yolculuğunuz var. Uzun yoldan gelen misafiriniz var. Bavulla geliyor arkadaşlar. Çok mutlu olacaksınız. Sanki öğrenci gibi çok genç biri olarak görüyorum ben burada. Kendinize dikkat edin. Çoluk çocuğunuz da olabilir canlarım. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Şurada da ikili vakitlerde bir çocuk sevindireceksiniz arkadaşlar. Bakın orada da bir sevinen çocuk var. Güzel haberler geliyor. Güzel haber alınca bir bebeği sevindirecek gibisiniz. Öpüyorum. Kendinize dikkat edin.